İyi akşamlar, hoş geldiniz Korttan Seslere. E, tenis için, Türk tenisi için çok özel bir gün yaşadık bugün. Zeynep Sönmez Wimbledon'da ikinci turda geçti. yedi beş, yedi beş, iki sette kazanılan maç e, gerçekten gurur vericiydi. Zeynep ilk sette yine aynı senaryoyu gerçekleştirdi. Kötü başladı ama yedi beş kazandı. İkinci set gitti geldi, gitti geldi. En son sözü Zeynep Sönmez söyledi ve şimdi rakibini iki sıfır mağlup ederek ikinci tura çıktı. Şimdi e, tabii daha farklı bir kulvara geldi. Yekaterina Alexandrova ile oynayacak. E, on sekiz numara, dünya on sekiz numarasıyla. E, onu konuşacağız. Diğer tarafta çiftlerde de Zeynep yoluna devam ediyor. İlk turu geçti. Polina Kudermetova e, partneri, Rus partneriyle beraber bugün galibiyet aldılar. Yine gençlerde de hem Haydar'dan hem Kerem'den güzel haberler geldi. Hepsini konuşacağız. Hoş geldiniz diyorum Cahit Yavuz ve İsmail Geliş. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İsmail abi oturuşta İsmail Bey orada şey gibi oturmuş böyle İngiltere Kraliyeti'nden e, haberler veriyor gibi. Güzel bir oturuş. İsmail Bey, ne dersiniz? Zeynep Sönmez hem çiftlerde yoluna devam ediyor hem de Wimbledon'da üçüncü tura çıktı.
Büyük başarı ya, inanılmaz. Biz çok mutlu olduk. Hep beraber böyle evde izledik. Futbol maçı gibi. İnanılmazdı. Biz çok sevindik. Ee, bence en çok da kendisi sevinmiştir. Zaten o e, bağırmasından, maç sonu bağırmasından anlaşıldığı gibi. Ee, çok, çok, evet, evet, çok, çok, çok büyük bir gurur kendisi için.
Çığlığı diyelim.
Ee, Türk tenis tarihinde bir ilki başardı. Ee, ki ben yine de çok abartılmaması gerektiğini düşünenlerdenim ama e, çünkü potansiyeli var. Bir, bir tur, iki tur daha geçerse çok daha iyi olur. Artık bir dahaki Grand Slam'lere de artık ana tabloyu da garantilemiş oldu bu şekliyle.
Değil mi? Evet, Anadolu yani.
Ee, bu çok önemli. Zeynep'in geleceği açısından da kendisine de yatırım yapabileceği aslında kazancı da sağlamış oluyor. Ben dediğim gibi e, Türk tenisi için, e, Zeynep'in kendisi için, ailesi için e, son derece mutluyum. E, umarım böyle bir iki tur daha devam ederse biz böyle bir bu haftayı en azından ikinci haftayı görürsek inanılmaz olur. Umarım devam eder.
İnanılmaz bu gerçekten. <clears throat> Cahit abi.
Diğer gençlerimi de tebrik ediyorum. Dediğim gibi Haydar Cem, Kerem Yılmaz.
Evet, Kerem'le Haydar'ı
Dediğim gibi hepsi fazlasıyla her şeyi hak ediyorlar. Biz bu çocuklara biraz daha üzerinde durabilsek, biraz daha desteklesek. Bakın e, aslında bu, bu başarılar da çok daha fazlası ortaya çıkacaktır. E, ama dediğim gibi e, çoğu kez de bu çocukları yalnız bırakarak da e, bu başarıları biraz azaltıyoruz hep beraber. Hiçbir yetkili de şimdi bu başarının arkasına saklanmasın. Hiç kimse bir şey, bir katkı sağlamıyor burada. Zeynep'in tek başına başarısı ve ailenin başarısı. Gerçekten sonsuz tebrikler.
Evet, Cahit abi sen nasıl gördün Zeynep Sönmez'in başarısını bugün?
Çok çok büyük mutluluk bir kere her şeyden önce e, bir Türk e, kadınının e, dünyanın en önemli organizasyonlarının başında olan Wimbledon'da üçüncü tura çıkması, tarihe bir imza atması hakikaten çok güzeldi. E, bunu erkekler yerine kadınların başarılı olması da tabii bir not edilecek bir konu. Onu da ayrıca altını çizmek lazım. E, voleyboldaki gibi. Ben birkaç programdır bu voleybolu örnekte gösteriyorum bu anlamda. E, maçın öncesinde ilginç bir durum vardı. Biliyorsunuz Avustralya açıkta Zeynep'e baktık. Zeynep hani Zeynep değil başka birisiymiş gibi. O kadar büyük bir stres, hatta korkuyla beraber artık bütün melekelerini yitirmiş, yani kortta ne yapacağını bilmeyen bir Zeynep vardı. Arkasından devam etti. Fransa açıkta da aynı şekilde bir sıkıntı, bir stres. Fakat sonradan duyuyoruz tabii bunları. Bir takım bilgiler geliyor. Nedir onlar? İşte mental çalışmasını geliştirdi. Gerçekten iyi bir mental çalışma da yapıyor falan diye. E dedik tamam, maçta bunu görürüz. Şimdi bu maçın özelliği Wang'ın e, e, otuz iki numara olması, kendisinin seksen numaraya yakın olması, e, bir rahat bir maç e, söz konusu. E, birinci turu da geçmiş, artık üzerinden o stresi de atmış bir halde çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünmüştük. Öyle de oldu. Çok rahat çıktı maça. Yine de o gerginlikle e, maçın ilk e, dört beş oyununu o gerginlikle e, sürdürdüğünü gördük. Ya gerginlik çok enteresan bir şey. Vurmayacağın topu vurursun, atmayacağın yere atarsın. Yani o otuz kilo vuruyorsan bir anda otuz kırk kilo vurmaya başlarsın toplara. Hakikaten ya her vurduğu top çizginin biraz dışına gitti. dört bir geri düştü.
Evet.
dört birden tekrar geri dönmesi ve seti alması işte bence Zeynep'in bu başarısındaki en önemli dönüm noktasıydı. Ve bunu çok başarılı bir şekilde yaptı. Nasıl yaptı ona da bakmak lazım. Şöyle yaptı. Birincisi servisleri çok iyi karşıladı. Yani zaten yeteneği var fakat e, bir şansı vardı. Şimdi bu e, üçüncü turda aynı şansı yakalayamayacak. Muhtemelen daha farklı bir e, e, pozisyon alması lazım servis karşılamalarda. Geniş açılı servis fazla atamadı ya, e, Wang. E, ama onları çok güzel bir şekilde e, winner olarak iade etti. Returnlerini çok iyi yaptı. Ve o da oyunda kalmasını sağladı ki e, maça başlarken ilk seti, ilk oyundaki servisi kırdı. Arkasından kendi servislerini kırdırıp dört bir olmasına rağmen oradan maçı çevirdi ve götürdü. Üçüncü konu ise şu, e, voleye de gelir hale geldi. Yani servis attı, voleye geldi.
E, ama en önemlisi o hani korktuğumuz servis atamıyor, senior servisi tarzında bir servisi var, kolu çalışmıyor dedik. E, biraz slice, biraz flat servis, yani düz bir servis de bence bu turu toparladı. Gerçekten çok önemli bir başarıydı. Arkasından da çiftlere gitti ki biz seninle yapmış olduğumuz maçta e, onu konuşmuştuk.
Evet. Evet. Çiftleri konu.
Dedik yani çiftler oynasın, rahatlasın, gülsün, değil mi?
Evet.
Eğlenceli bir maç yapsın dedik. Çiftlerde de aynı şekilde eğlenceli bir maç oldu gerçekten. Harika bir tenis günü yaşadık. Dört galibiyet, tarihi bir galibiyet.
Evet.
Onları da söylüyorsunuz zaten.
Ee, İsmail Bey, e, çiftlerde de Zeynep'in e, bugün galibiyet alması e, ki Rus partneri Polina Kudermetova e, güzel bir birliktelik yaptılar, eğlendiler. E, biraz Zeynep'i rahatlatacaktır bu çiftler galibiyeti. Ne dersin?
Kesinlikle rahatlatacak tabii. E, Kudermetova zaten e, bildiğim kadarıyla Türkiye'de çalışıyor. E, Megasaray Tenis Akademisi'nde. Bu tip turnuvalarda olabildiğince maç yapmak, tecrübe kazanmak e, Zeynep için çok önemli. E, büyük bir hikaye yazdı. Yazmaya devam eder. Dediğim gibi biz e, izlemeye devam edeceğiz.
Bir şey var.
E, Cahit abi şimdi ha, buyur abi.
Zadik, Zadik bir şey var. Mesela çok güzel bir şeye değindin aslında. Antalya'da Kudermetova'nın Antalya'da çalışıyor olması, e, belki de hani biz zaman zaman da eleştiriyoruz ki eleştirilerimizde yüzde yüz haklıyız. Yüzde yüz yani doksan dokuz bile değil. E, otellerde bu işin organize edilmesiyle ilgili e, ilk defa bir işe yaradı. Hani bir oradan bir hani fayda çıkaralım, zorlasak da bir fayda çıkarabildik. Bir e, çiftlerde bir tur bize sağladı. E, çok iyi bir uyumu vardı çiftlerde. E, çok yardımcı oldu. E, biraz daha hani stresi uzak, e, yardımcı da oldu. E, oyunuyla da hem de o davranışıyla da.
Konuları, konuları birbirinden ayırmak lazım Cahit. Şimdi e, az önce bahsettiğimiz Haydar Cem de bu e, akademinin bir oyuncusu. E, çok yatırım yapıyorlar oyunculara. Megasaray Tenis Akademisi'ni bu, burada kutlamak lazım.
Evet.
E, ayırmak lazım.
Ayırmak lazım değil mi dediğin o? Evet.
Yani orada turnuva yapmak da dönem dönem e, yapılabilir.
Evet.
E, bence devam da etmeli. Sadece orada olması çok doğru değil. E, onun dışında dediğim gibi e, Megasaray'ın e, bu yatırımları e, çok önemli. Genç oyuncular açısından da çok ciddi bir kaynak ayırıyorlar bu işlere. O yüzden e, umarım bu işbirliği devam eder. Çünkü e, Kudermetova da iyi bir oyuncu.
Evet.
E, bu tip turnuvalarda da beraber oynamaları bence her iki oyuncu için de avantaj.
E, şimdi Cahit abi, e, Yekaterina Alexandrova dünya on sekiz numarası. E, Zeynep'in üçüncü tur rakibi ama ben biraz burada stresin Alexandrova üzerinde olacağını düşünüyorum. Ne dersin?
Ya e, e, maçtan önce de bunu konuşmuştuk. Zeynep'in en önemli özelliği dip çizdeki, çizgideki sürati. Topun arkasına ya inanamadım ben maç içerisinde, hani dedim ki tamam birinci sette bu performans tamam. Çünkü e, Wang da çok iyi toplara vurdu. Çok açılı vuruşlar yaptı. Bütün o vuruşlara aynı şekilde cevap verebildi. En önemli gücü Zeynep'in kesinlikle dip çizgideki oyun gücü. Eğer bunu yine derin e, ve çizgiye yakın bir şekilde yapabilirse e, dünya sıralamasının evet ilk on yedide, ilk on sekizdeki bir e, tenisçisi, çok güçlü vuruşları var. Aynı vuruş gücüne o da sahip. O da biraz yukarıdan vuruyor ve derin vuruyor bu topları. Ama bugün gördük ki Zeynep her türlü vuruşu, çiftlerde de bunu gördük. Her türlü baskıyı rahatlıkla çeviriyor. Hatta çevirmekle kalmıyor. Derin vuruşlar yapıyor. Yani rakibe e, aslında rahat bir oyun tarzı kurmasını engelliyor. Bu en önemli özelliği Zeynep'in. İşte ama buna e, fırsat bulabilmesi için o servisleri return yapması lazım. Az önce söyledim. Üçüncü turdaki maçı bence servis karşılamalarıyla alabilir. E, evet, kesinlikle alabilir. Eğer bu e, tenis sadece baseline'da oynansaydı e, bence ben derdim ki e, Zeynep finale kadar gider derdim. Onun dışında bir sürü o, vuruş e, enstrümanı var. Onlar için de zamana ihtiyacı var ama üçüncü tur e, bence çok kıymetli bir maç olacak Zeynep için.
Evet, e, güzel bir maç olacak. Umarız e, bu turda geçer. E, çünkü zaten ilk programda belirttik. Dünya sıralamasında ilk onda bulunan birçok raket elendi. E, sürprizler yaşandı kadınlarda özellikle. E, Zeynep'in yola devam etmesi e, oldukça kıymetli e, bu anlamda. Bunun altını çizelim. E, İsmail Bey, bugün Novak Djokovic maçını izledim gündüz. E, ilk maçı da zaten yayındayken e, yorumlamıştık Cahit abiyle İsmail Bey. E, biraz daha rahatlamış bir Novak Djokovic. İlk maçta sürekli e, sağlık yardımı almıştı. Bu kez tabii rakipler de biraz ona hafif geldi ama en azından çizdiği oyunlar, e, attığı servisler, özellikle son üçüncü seti e, love game'le aldı. Hiç oyun vermeden kazandı. E, Novak Djokovic biraz giriyor sanki topa. Ne dersin İsmail Bey?
Bugün çok iyi oynadı, çok rahattı.
Evet.
Ee, ama dediğim gibi biraz da rakiple ilgili.
Evet. O da, o da.
Ama aslında burada e, Zverev de kaybettiği için yani çok iyi oyuncular kaybetti bu süreçte. Ee,
Çok çok yani çok büyük sürpriz, yani ben takip ettiğimden bu yana hiç böyle sürprizler görmemiştim. Yani ilk, ilk, ilk onda.
evet, bu, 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 bu Grand Slam'de çok fazla sürpriz oldu. Ee, dediğim gibi bence bu maç yoğunluğundan kaynaklı biraz da. Ee, hızlı zemin değişikliği genelde adaptasyonu zorlaştırıyor oyuncularda. Ee, e, mesela Bublik işte e, şey Zverev e, ilk ondan dört tane oyuncu e,
Oyuncu.
Bublik'ten çok ümitliydim ben.
kaybetti galiba.
Bublik'ten çok ümitliydim.
Evet, evet Bublik son, son bir, bir iki aydır çok iyi tenis oynuyordu.
Evet, son hafta da öyleydi.
Ee, doğal olarak aslında burada e, İbre biraz Novak Djokovic, Sinner ve Alcaraz'a döndü tekrar.
Evet.
Ee, bu, bu üçlü arasında e, çünkü Musetti de mesela işte tabii toprak oyuncusu daha çok, o da kaybetti. Rune kaybetti. Tsitsipas, Medvedev e, gerçekten e, çok yetenekli ilk ilk on on beş oyuncuların birçoğu devre dışı kaldı.
Evet.
E, ben Novak Djokovic'in tam bir turnuva oyuncusu olduğunu e, zaten herkesin bildiği bir gerçek. E, ben her bir tur üzerine koya koya devam edeceğini ve e, yarı finale geçip final oynayabileceğini düşünüyorum.
Evet. E, bu arada sen de belirttin e, Cahit abi, e, ilk turda Alcaraz çok zor kazanmıştı İtalyan rakibi karşısında üç iki. Ama ikinci tur daha e, dominant bir e, Alcaraz var. Sinner zaten e, formda geliyor Wimbledon'a ve devam ediyor. E, Djokovic'in de ritmini artırması kaliteyi de artıracak gibi. Ne dersin?
Ya kesinlikle e, Alcaraz da aynı şekilde. Az önce maç devam ediyor herhalde. Siz benim bilmiyorum bilgisayardan takip edebiliyor musunuz? Cilic'in maçı vardı. Cilic de enteresan bir maç oynuyor. Bu eski ustalar diyelim. Alcaraz da aynı şekilde ilk turda e, karşı karşıya geldi. Eski ustalar <coughs> oyunun ritmini değiştirebildi. Yani birazcık daha mücadele edebilme gücü olsaydı Alcaraz hakikaten bir sürpriz de Alcaraz adına yaşanabilirdi.
Evet.
E, şu anda bitmedi, maç devam ediyor ama Draper da aynı şekilde e, mağlup geriden geliyor şu anda. E, üçüncü seti biraz toparladı ama Cilic e, o bildiğimiz eski Cilic yani çıktı. Özellikle çim kortta biliyorsunuz hem servis gücüyle çok etkili oluyor. Yani biraz böyle ustalar e, ortaya çıktı. Djokovic'in herhalde e, ondan feyz aldılar diye düşünüyorum ben.
Biraz usta işi istiyor çimin üzerinde topa vurmak.
Doğru.
Çünkü ben e, İpek Şenoğlu ile gittiğimizde ben korta çıktım. E, bu büyük kortlara çıkmadım ama antrenman yapılan kortlarda da aynı çim kortun üzerinde yani ilk topla buluşmam maalesef gerçekleşemedi. Çünkü raketin altından top gitti. O kadar sıçrama düzeyi düşük ki.
Hmm. Hmm.
O yüzden e, epeyce bir eğilmen lazım. Tekniğin çok yüksek olması lazım. Bu kadar rallilerin olması da hayret verici bir şekilde karşılıyorum. Bu kadar güçlü servislerin çimde kayıp, o kadar sürat alması ve onlara cevap vermeleri de gerçekten çok ilginç bir şey. E, seyri de çok güzelleşti. Eskiden servis atılıyordu, e, puan dönüyordu. Çok daha farklı bir boyuta geldi dünyada tenis. Seyir keyfi de bence yükseldi. Wimbledon'un bu anlamda da çok keyifli bir hal aldı e, diye düşünüyorum.
Ee, İsmail Geç bu, bu bağlamda Cahit abi tüyo da verdi yani. Seninle karşılaşması şimdi olmayacak herhalde. Şimdi topları karşılayamadım diyor. Ne dersin?
Şimdi bir detayı unutmayalım lütfen. Sonay Kartal da iki maç kazandı.
Aa evet.
Ha evet.
Geçen bahsettik.
Ostapenko, Ostapenko'yla Tomova'yı yendi Bulgar'ı.
Evet.
Ee, o da çok güzel iki galibiyet. Hele Ostapenko galibiyeti bence e, çok ciddi bir sürpriz sayılır.
Çok kıymetli.
Ee, Sonay'ı da Türk olarak kabul edebiliriz.
Evet.
Ee, o da böyle oynadıkça e, Grand Slam'lere daha hızlıca alışıyor. Bence e, dediğim gibi bu da çok güzel bir galibiyet. Yani dördü beş yapalım bu arada.
Evet, beş yapalım evet.
Evet. Ya bir, bir konu var, bir konu var.
Evet.
Özellikle İsmail'e iletmem lazım. Özellikle. Ee, Berfu beni aradı. Daha doğrusu mesaj attı. Abi dedi, ben dedi turnuvaya katıldım ama yenildim. Bir kere onun turnuvaya katılması, mücadele etmesi ki sakatlıktan geldi biliyorsunuz. İsmail'e neden söylüyorum? İsmail'in de onun üzerinde emeği var, e, desteği var. E, hepimize çok selamı da var. E, e, Berfu'nun da elemelerde maalesef ana tabloya çıkamadan elendiğini söylememiz lazım ama Wimbledon'a katılan bir tenisçimiz de Berfu Cengiz.
Evet. Bu bir
Berfu, Be, Berfu kısa zamanda eski formuna kavuşur. Tanıdım Berfu. Ee, çok özel bir kız.
Evet.
Ee, çok severim.
Gerçekten öyle.
Onun, onun yeri ayrıdır bizde. Ee, bir kısa bir dönemde de bizim kulüpte de lisans olarak oynadı. Ee, dediğim gibi onun potansiyeli her zaman var. Ee, biraz üzerine koyarsa, o sakatlığı tabii çok çok şanssız bir sakatlık oldu. Yani e, onun da hiç beklemediği anda oldu. Tam da yine Grand Slam oynayacağı bir dönemde oldu.
Çok şanssız.
E, Berfu'ya tekrar tekrar geçmiş olsun. Ve en yakın zamanda da bence e, en üst seviyede tekrar tenis oynayacağını hep birlikte göreceğiz. E, çünkü dediğim gibi onun karakteri çok farklıdır. Sen de çok iyi tanıyorsun.
Evet, son bölümde e, eğlenceyle bitirelim. Novak Djokovic yine yapacağını yaptı. Sabalenka'nın basın toplantısını bastı. E, aralarında diyalog gerçekten e, herkesi tebessüm ettirdi, güldürdü. E, Sabalenka ona döndü. Benim hakkımda ne düşünüyorsun? E, benim oyunum nasıl? İşte neler düşünüyorsun dedi. E, yine Novak Djokovic ortaya, ortalama. E, işte sanki hani bir e, ne derler, yeni başlamış bir raket e, Sabalenka. E, eksikleri, işte iyi gidiyorsun, e, fena değil, e, vücut dilin falan.
<laughs> Evet, evet.
Çok eğlenceli bir e, sahne oldu.
Böyle.
Yani Novak Djokovic gerçekten dünya bir numarası olduktan sonra, aile babası olduktan sonra e, ilk bölümlerde pek hoş karşılanmayan bir raketti ama e, özellikle e, bu e, eylemleri işte e, biliyoruz ki o kadar güzel yapıyor ki e, onların özellikle e, raket alarak, yani kadın raketlerin taklidini o kadar güzel yapıyor ki o kortta.
Evet. Çok merak etme.
E, çok eğlenceli, çok eğleniyor. E, insanları da eğlendiriyor. Ben çok kıymetli görüyorum yani. Bugünkü verdiği görüntü de bence çok kıymetliydi. Ne dersiniz?
Novak biraz abarttı bence bu oyunları son dönemde.
Bir
Çok mu çok abartı.
Eğleniyor, eğleniyor.
Ya
Eğleniyor.
Bence karışık.
eğlensin tamam da yani abarttı sadece, yani o kadar söylüyorum.
Ya şey yaptı, junior, junior tenisçi muamelesi yaptı senin dediğin gibi basın toplantısı.
Evet. Evet yani.
Ya gelişeceksin. Yani gelişeceksin birazcık daha işte şöyle yap.
Evet.
<laughs> Dünya bir numara. Çok güzeldi gerçekten.
E artık tabii belli, belli bir yaşa geldikten sonra da artık dediğim gibi rahatlıyorsun da.
Renk katıyor.
Ee, Novak artık bu işin keyfini çıkartıyor.
Tabii.
Keyfini çıkarıyor, gerçekten çıkarıyor.
Ama ama e, kimse şaşırmasın. Bu turnuvayı kazanırsa e, bana sürpriz olmaz.
Benim halen umudum var Djokovic. Ee,
Bence son son Grand Slam'ı kazanma e, şansı sadece burada var artık.
evet. En sevdiği pist yani e, Wimbledon.
Peki e, hangi teknik, hangi teknik şeyle bunu söylüyorsun? Güzel bir şey söyledin çünkü.
E, az önce konuştuğumuz konu aslında otuz sekiz yaşın getirdiği tecrübe çim sahada çok önemli.
Evet.
E, ve bu zeminde vücut bu kadar yıpranmıyor diğer zeminlerde olduğu kadar. E, oyunu daha iyi yönlendirebiliyorsun ve ve bunu Novak Djokovic çok iyi yapıyor. E, Ben dediğim gibi e, kazanmasını olasılık olarak görüyorum. Dediğim gibi final bile oynasa büyük bir başarı.
Ama özellikle
Ama yirmi, ama yirmi beş yapabilir.
yani e, İsmail Bey ilk, özellikle ilk turda e, kazanırken, üç bir kazanırken çok tıbbi yardım aldı. Tıbbi yardım molası. E, rakipler de bundan biraz şikayetçi. Yani ritmimiz düşüyor, oyun ritmi düşüyor. Çünkü her sandalyeye gittiğinde mutlaka tıbbi yardım geliyor, doktor geliyor, bacaklar, kollar, e, işte kontroller. Bu biraz süre de e, alıyor. E, tabii ki rakip, karşıdaki rakip de ısınmış. Bir an önce oyuna girmek istiyor. Bu biraz oyun soğutması e, e, rakip, e, rakipler anlamında da biraz tepki alıyor.
Yani e, otuz sekiz yaşındaki bir adamın bu tip e, e, tıbbi yardımlarını hoş görsünler artık.
Değil mi? <laughs> Öyle, öyle.
Neredeyse babaları yaşında.
Evet, evet. Zaten
Bence biraz, biraz saygı hak ediyor. Ama bir enteresan veteran daha iki maç kazandı. Mannarino. O da
Oo çok fena. İşte adı aklıma gelmedi ya. Marino diyeceğim bir türlü şey olmadı.
evet, o da o da otuz sekiz yaşında ve artık neredeyse çok çok ciddi oranda turnuva da oynamıyor artık. İki tur geçti. Doğal olarak e, çim zemini bu veteran oyunculara iyi geliyor.
<laughs> iyi geliyor valla.
Evet. O
Vallahi
Evet, evet. Çiliç de işte. Çiliç de belki bu akşam kazanacak. iki sıfır bilemiyoruz yani.
iyi.
Ustalar bayağı bir çimde e, şey yaptı. E, evet o hani e, uzun sürmeyen ralliler, kolay puana gitme şansı. Özellikle taktik servisi Djokovic çok iyi atıyor. Orada
Gerçekten.
servis servis çeşitliliği iyi olan oyuncular çimde çok iyi iş yapar.
e, evet, evet.
<clears throat> Zaten
Özellikle dışa doğru atılan o e, slice servisler. Dediğim gibi bu da bunun içinde hangi vuruşu ne zaman yapacağıyla ilgili e, belli bir tecrübeniz varsa buralarda oynarsınız. E, ama bu toprakta ve hard court'ta bu kadar mümkün değil tabii.
değil. Çünkü kısa oyun Wimbledon'da mümkün. Ace rekorları burada kırılıyor. Ee, en çok ace'ler burada atılıyor. Dolayısıyla kısa süren oyunda e, yaşı ilerleyen rakipleri fazla yormuyor. Kısa, ne kadar
Ya tam bundan tam bundan bahsederken az önce hani Zeynep'ten bahsediyorduk. Zeynep'in e, yeteneklerinden falan bahsediyorduk. Hani bugünkü maçta bir daha baktım. İlk maçı da aynı şekilde seyrettiğimde de aynı hissi yaşadım. Ya e, Zeynep yani çok süratli topa çok süratli cevaplar veriyor. Yani bunu ben çok göremedim. E, bence e, hani ilk on tenisçi içerisinde onun kadar iyi dip çizgi oynayan, hani winner'a winner, e, atak vuruşlara aynı şekilde atak, hatta daha da iyisini yapabilen Yani gözlemlediğim kadarıyla tabii ki bu rakipler, farklı rakiplerle oynadığı zaman daha farklı sonuçlar görülebilir ama gördüğüm kadarıyla e, çok farklı. Seninle beraber biz T E D'de oturmuştuk, onu seyrettik. Hatta Türkiye Şampiyonası'nda e, seyretmiştik İsmail. Aynı, yan yanayken de aynı şeyi söyledik. Hani çok büyük bir enerjisi var. Bu kadar hızlı topun arkasına geçmesine e, e, şaşkınlıkla karşılıyorum. Hatta Wang e, bugün e, şey oldu, e, dengesi bozuldu. Yani nefes alıyor, kendine gelmeye çalışıyor. Ade, adeta grogi durumunda. Bir sağa bir sola aynı şekilde o topları vurarak, bence bu çok büyük bir yetenek. Yani zor, çok zor bir iş. Sen de yıllardır tenis oynuyorsun, öyle değil mi? O topla buluşmak, o kadar süratliyken o kadar dengeli vurabilmek çok zor.
Evet, yani bu e, Zeynep zaten dediğim gibi e, yetenekleri olan bir kız. E, kaybettiğinde yerden yere vuruyoruz. Kazandığında abartıyoruz. Dedim, sakin kalmamız lazım. doksan milyonluk bir ülkenin e, üçüncü tur görmesi teniste e, yine de çok abartılmaması gereken bir bir konu.
Evet.
E, ben Zeynep'in ben Zeynep'in bak ben ya tamamdır ama ama şu e, Zeynep zaten çok savaşçı ve yetenekli bir kız.
Ama yüz, yüz yetmiş yılda bir görünce
Bunları yapabilir. Ama halen ilk on yirmi ile mücadele edebilir mi? Bundan emin değilim. Ee, kendini geliştirdiği müddetçe yolu açık. Ee, ama lütfen hep beraber Zeynep üzerinden reklam yapmayı bırakalım.
Evet.
aynen.
Ee, kızı, kızı kullanmayı bırakalım.
Evet.
Ee, iki maç kaybettiğinde yerden vurmayı da bırakalım. Bu arada devletimiz Zeynep'e sahip çıkmıştır zaten. Ee, biliyorsun arkasında Türk Hava Yolları'nın sponsorluğu var.
Var.
Ee, var.
Evet.
O yüzden bu kaliteli antrenör kadrosunu çalıştırma imkanı var.
Evet.
Ee, bu sponsorluk olmasaydı e, federasyon bu yardım yapmayacaktı.
Aynen.
Ee, evet, bu, bunu, bunu da bunu da herkesin bilmesi gerekiyor. Yaklaşık bir altı yedi aydır veya bir yıldır e, devletin en üst kademesi e, bu kızımıza sahip çıkmıştır. O yüzden bu başarılar geliyor. Yoksa e, e, tenisin yetkilileri e, arkasında böyle ciddi bir proje veya bir planlama olduğu için değil. Zaten antrenör masrafları, diğer e, giderlerini zaten devlet karşılıyor tamamen.
Umarım,
Fazlasıyla.
En azından.
umarım destek daha da artacak.
O olması gereken de bu.
Ee, ve evet.
Olması gereken de bu.
Normal bir olay ya, normal.
Yani e, başka türlü teniste başarının gelmesi mümkün değil. Çok maliyetli bir spor çünkü. E, antrenör maliyetleri Bu seviyedeki antrenör maliyetleri on bin euronun üzerinde.
Peki bu servis, Üzerinde ve, ve hak ediyorlar.
Aylık.
Hak ediyorlar bu adamlar bu paraları.
Tabii.
Peki, peki servis seni de geçen hafta yapamadık. Ee, biz e, Zadik'le hakikaten dedik ki Wimbledon'a mı kaçtı acaba dedik ama neyse, e, Allah'tan öyle değil.
Valla bu pazar gidebilirim. Bu pazar gidebilirim.
Aa, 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 buyurun, buyurun, buyurun.
<laughs> Buyur. Buyur. Buyurun.
Yani belki bir dahaki yayını oradan yaparız.
Hava, havayı attı şimdi yine. Havasını attı.
Evet. Ha, o,
Neyse dur
Yine bizi
ha, o yüzden böyle oturuyorum işte.
önce soru.
ben, ben az önce söyledim, ben girişte söyledim zaten.
<laughs>
Sezmiş gibi konuşmadım İsmail Bey'le hiç. Yani oturuşundan İsmail Bey'den bir şey sezdim. E, oturuş, e, e, görüntü Wimbledon görüntüsüydü.
Evet.
Kısmetse iyi yolculuklar diyelim. Umarım olur. E, son beş dakikamız.
Evet, inşallah.
E, Cahit Bey'in o bir kez daha, bir kez daha.
Ya şeyi sorayım ben. Şeyi sorayım İsmail'e. E, servis konusu servis konusuna takıldık ya İsmail. Servis konusuna takıldık. Biraz da şimdi bahsettiğim gibi flat servis, e, hafif bir slice servis e, atıyor. E, etkili de oldu. Onu iyi buldu bence, değil mi? Bu çıkış yolunu iyi buldu.
Hayır. Yani ben çok iyi bulmadım.
Hayır hayır. En azından kurtardı paçı. Yani kurtardı kendini en azından.
Şöyle, çimde olduğu için kurtarıyor.
Ha, aynen.
Siz, siz bu servisi e, hard, hard court'ta, toprakta atarsanız e, üzgünüm.
Toprakta at.
Yani e, bu, bu yeterli olmaz.
E nasıl, nasıl olacak bu iş?
E, ben antrenör ekibine inanıyorum. E, biraz araştırmıştım. E, iyi bir ekip.
Hı hı.
E, dediğim gibi üzerine koya koya gidecektir Zeynep.
Evet.
E, kaybe ama kaybettiğinde de sahip çıkacağız.
Eyvallah.
Evet, önemli olan
Kazanır, bak, bakın kazanırken herkes aslansın Zeynep der.
Aynen.
Kaybettiğinde de çok ağır eleştiriler yapılıyor. Tekrar tekrar söylüyorum, herkes sakin olsun.
Aynen. Başta Zeynep, hepimiz sakin olacağız arkadaşlar.
Evet, evet.
Korttan Sesler Wimbledon'ı yakından takip ediyor efendim. Sizler de rica ediyoruz. Bizi takip ediniz. E, tek isteğimiz o. Zeynep'e başarılar diliyoruz Alexandrova karşısında. E, tabii ki maçın detayını hep beraber konuşacağız yine. E, tabii ki erkeklerde ve kadınlarda turnuva devam ediyor. Heyecan devam ediyor. Yine yakından takip ediyoruz. İsmail Bey ağzına sağlık. Cahit abi ağzına sağlık.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir daha da beni unutmayın. Geçen sefer ben siz yaptınız.
Ya abi seni nasıl yakalayalım biliyorsun?
<laughs> Wimbledon'a
Wimbledon'dan yakalayacağız ama Wimbledon'dan kaçamazsın.
<laughs> İnşallah.
kaçamaz.
Merkez korttan mutlaka bağlantı yapacağız.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.